Yes. Yes. Yes baby. Oo.
Eğer düşürebilirsen.
Uh, Why you did why you did that, bro? What
Oh.
Türkiye'yi seviyorum desin.
uh, what?
Do you like do you like Turkey?
Yes, kardeş.
Öyle deme ya. Türkçe söyle.
Speak speak Turkish language, okay? Ben Türkiye'yi çok seviyorum. Say it.
Ben Turkish Türk
Oh, nice. Again.
İlk defa duydum sesini şu an.
Ha, kaç yaşındasın sen?
Sana kaç lazım?
Ben yazayım ona şimdi.
Instagram'ın ne? Instagram'ını söylesen.
Ben ya atacağım ona, linkini atacağım.
Esra Nur iki R ile nokta Yılmaz.
Yani rahat ol.
Kesme bence, paylaş.
<laughs> Neyse.
Niye?
Or her, or anybody. Cowards do that, and that ain't you. You're better than that.
Evet kardeşlerim, kanalımın küçük bir spoilerını izlediniz şimdi. Geriye dönüp baktığımızda nelerin olduğunu göreceksiniz. İzleyemeyenler mutlaka izlesin kardeşlerim. Geçmişteki videolarımızı, geçmişteki o heyecanlı çatışmalarımızı kardeşlerim. Crazy My Pro'yla P U B G olsun, C S G O olsun. Bütün ekipleri, bütün hileci, hilecileri darmadağın ettik arkadaşlar. Evet kardeşlerim, kanalıma abone olun. Mutlaka abone olun, bekliyorum. Like atın, yorum atın. Yorum atanlara geri dönüş yapacağım. Mutlaka gelin ama mutlaka gelin kardeşlerim. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.